Artık çok beklenen oyunlara ön yargıyla yaklaşmak benim için gelenek gibi bir şey oldu. Oyunun çıkmasını o kadar uzun süre bekliyorlar ki insanlar. Oyun çıktığı anda basıyorlar yüz üzerinden yüz, on üzerinden on, hayvan gibi dayıyorlar puanları. Halbuki oyunu bitirdikten sonra birazcık, yani mesela birkaç gün süre verip birazcık üzerine düşünseler aslında sorunlar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Yavaş yavaş fark edebilmeye başlıyorlar. Ama ne yaparsınız işte. Ha bu arada ben G T A beşten bahsetmiyorum ama güzel, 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 güzel. Ha, Grand Theft Auto veya güzel Türkçemizdeki haliyle G T A. Open World denince akla gelen ilk isim. Seni hiçbir zaman tam olarak sevemedim. Belli bir süreliğine çok eğlenceli olduğunu düşündüğüm zamanlar oldu gerçi ama dediğim gibi sadece belli bir süreliğine. Zaten Open World denen türle yıldızım o kadar kolay kolay barışmıyordu. Ne lan o öyle, arabayı al sür babam sür te şehrin öteki ucuna. Sade de gelsene birader derdim bundan daha birkaç sene öncesine kadar. Acaba ne ara düşünce yapım bundan ne lan öyle dümdüz git dur hiçbir çeşitlilik yok be şekline dönüştü. Oyunlar bu open world kavramını kafamıza o kadar soktular ki open world olmayan oyunlara tek düze diye burun kıvırmaya başladık artık. Daha geçenlerde Sabri'nin P S N Plus account'u sayesinde bedavaya indirdiğim Spec Ops The Line'ı oynuyordum ve tüm oyun boyunca sürekli bunu düşündüm. Bu ne biçim oyun ya? Dümdüz yürü, öldür babam öldür. Hadi Spec Ops da çok büyük vaatlere sahip bir oyun değil. Peki Max Payne? Tam tamına dokuz senelik bir ara ve Rockstar'ın harcadığı yaklaşık yüz milyon dolarlık servetten sonra zar zor çıkabilen Max Payne üç belki de saf bir T P S oyununa ulaşabileceği en yüksek seviyeydi. Ama itiraf ediyorum, bitirdikten sonra oldukça tek düze deyip burun kıvırmıştım. İşte buna bazıları open world etkisi diyor, ben ise özgürlük etkisi diyorum. Bazı oyunlar open world olmasa bile bir şekilde insanı özgür hissettirmeyi başarabiliyorlar. Bu da tek düzeliği veya benim nefret ettiğim şey olan küçük bir kutunun içinde kapalı kalmasının hissini yok ediyor. Son dönem bir oyunda aradığım ilk şeyin bu olduğunu dikkatimi çekmeye başladı. Hayatı boyunca G T A ile yıldızı barışmamış bir insan olarak da beşinci oyunun gameplay fragmanını ilk seyrettiğimde içimin kıpır kıpır ettiğini görünce şaşırdım doğrusu. Oyun ciddi anlamda özgür duruyordu. Tonla farklı etkinlik, gezilebilecek büyük bir alan, üç farklı karakter, sanki yapılabilecek şeylerin bir sınırı yok gibiydi. Hayatımda ilk kez bir G T A oyunu için meraklanmaya başlamıştım. Peki oyun özgürlük beklentimi karşıladı mı? Tam olarak değil ama büyük oranda karşıladığını söyleyebiliriz. Şimdi incelemeye başlamadan önce klasik oyunla ilgili geçmişimden bahsetmem gerekiyor ama dediğim gibi G T A ile pek haşır neşir olmadım ben geçmişte. Dördüncü oyun haricinde ana platformlara çıkan tüm oyunlarına göz atmışlığım vardır. Ama hiçbir zaman ciddiye alarak oynamadım veya hiçbirini bitirmedim. Bu yüzden de insanlardan sık sık senin gibi bir oyuncu nasıl hiçbir G T A oyununu bitirmemiş olabilir ki ya tarzı laflar duyuyorum. Sevmiyorum arkadaşım, var mı?
Allah Allah. Yani G T A pek çoğunuz için Open World kavramını size tanıtan oyun olabilir. Ama ben bu kavramla PlayStation birdeki Driver'la tanışmıştım. Zaten biliyordum yani. Ha, onu bitirdim mi? Hayır, onu da sevmiyordum çünkü. Biraz önce de dediğim gibi Open World kavramını gerçekten severek oynamaya başlayalı çok da uzun zaman olmadı. Sleeping Dogs, Red Dead Redemption, L A Noire falan sayesinde ben bu türe alıştım. Neyse, şöyle bir bakarsak, ilk iki G T A oyununu oynadığımda daha çocuktum ve ne yapacağımı da çok fazla bildiğim söylenemezdi. Şehirde öyle rastgele dolaştım falan. Yani iki oyundan da sıkılmam çok uzun sürmedi o yüzden. G T A üç piyasaya sürüldüğünde elimde ne bir PlayStation iki ne de bir bilgisayar vardı. Ve internet kafelerdeki bilgisayarlar bile oyunu doğru düzgün kaldıramıyorlardı ki zaten. Hayvan gibi kasmasına rağmen birkaç kez oynamayı denedim ama baktım olmayacak, vazgeçtim bu sevdadan. Ve sonra o oyun geldi. G T A Vice City. Sanırım tüm G T A oyunları arasında en fazla oynadığım budur. Ama böyle yok görev yapayım, oyunu bitireyim tarzında bir oynamak değil. İnternet kafeye gider, oyunun başına oturur, silah ve para hilesini yazıp saatlerce polis öldürüp şehirde dolaşır dururdum. Sıkılınca tank hilesi yazar, şehri darmaduman ederdim falan filan. Buydu yani benim için. Ya G T A zaten buydu ki benim için. Beyinsiz eğlence. Sonra San Andreas falan çıktı ama onu da yine Vice City ile aynı şey için kullandım. Farklı farklı modlar yükleyip kafama göre takılıyordum sadece. Evet, mod derken Hot Coffee'yi de kastediyorum. Hadi ama hangimiz denemedik ki? G T A dört ise aldığı hayvan gibi puana rağmen yine G T A üç ile aynı kadere maruz kaldı. Ne bir PlayStation üçüm ne de oyunu kaldırabilecek bir P C'm vardı. Eh, ben de hafiften oyunlardan uzaklaşıp animelere sarmıştım bu dönem zaten. Böylece atlaya atlaya G T A beşe kadar geldim. Fragmanlardan oyunun senaryoya bayağı yükleneceğini bilmesem yine ciddiye almazdım aslında bu oyunu. Ama baktım ki adamlar biz senaryomuza ve karakterlerimize güveniyoruz arkadaş dedi. İşte o zaman ben de sana bir şans vereceğim G T A beş dedim. Zaten sonra biraz önce de söylediğim gibi oyun içi fragman yayınlandı ve ben de oha bunu oynamalıyım dedim. Peki bunları neden anlattım? Şu an bu incelemeyi yapan adam bir G T A fanı değil ve daha önce hiçbir G T A oyununu bitirmedi, bunu bilin diye. Eğer daha önceki oyunlarla karşılaştırma yapmazsam sebebi budur. Şimdi G T A beşi incelemeye başlayalım. Şimdi senaryodan başlamak lazım. Ama şu ana kadar yaptığım incelemeler arasında senaryosunu anlatmakta en çok bunda zorlanacağım galiba. Harbiden çok dağınık bir hikaye işleyiş tarzı var çünkü. Elbette ki bunun en büyük sebebi olayın üç farklı karakterin gözünden anlatılıyor olması. Ve bu hani öyle Heavy Rain falan gibi değil. Üç karakterin de hikayesi özellikle başlarda birbirlerinden o kadar bağımsız ilerliyor ki sanki üç farklı oyun oynuyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Hikaye ilerleyişinin belli bir konsepte oturması rahat bir on saat falan alıyor. Yani uyarımı yapayım. Oyunun senaryosunu size aktarabilmek için ilk on saati anlatacağım. Bu da spoiler demek. Uyarıldınız.
Michael Townley ve Trevor Phillips, Amerika'nın en çok aranan soyguncuları lakabını taşıyan yakın arkadaşlardır. Ama ikilinin yönettiği soygun çetesi iki bin dört yılında North Yankton Ludendorff şehrindeki bir banka soygunu sırasında polis baskınına uğrayınca işler değişir. Trevor polislerden kurtulmayı başarsa da çetenin geri kalan üyeleri baskın sırasında öldürülür veya en azından o öyle zanneder. İşin aslı ailesinin geleceği için endişe duymaya başlayan Michael, F B I veya oyundaki ismiyle F I B ile işbirliği yapmış ve arkadaşlarını satmıştır. Her ne kadar çetenin geri kalan üyeleri gerçekten öldürüldüyse de Michael aslında soyadını değiştirip kendini öldü gibi göstererek San Andreas'taki Los Santos şehrine taşınmıştır. Aradan dokuz yıl geçer. Michael tanık koruma programına alınmış, Los Santos'un en zengin semtlerinden birinde lüks bir villada şaşalı bir hayat yaşamaya başlamıştır. Dışarıdan bakıldığında herkesin hayali olan bu yaşam şekline sahip gibi dursa da Michael çok da mutlu değildir. Hayatını bir amacı olmadan devam ettirdiği için boşluğa düşmüş, kelimenin tam anlamıyla ot gibi yaşadığını düşünmektedir. Tüm o pahalı kıyafetler, eşyalar hepsi tamamen anlamsız ve evi resmen bir hapishanedir artık onun için. Ama geçmişinin üzerine bir kabus gibi çökmesi çok da uzun sürmeyecektir. Franklin Clinton hapishaneye girip çıktıktan sonra suç geçmişini geride bırakarak hayatını düzene sokmaya çalışan bir adamdır. Simon adındaki bir tefeciye çalışan Franklin hayatından pek de mutlu değildir. O önemli biri olmak istemektedir ama yaptığı işle bunun kolay kolay gerçekleşmeyeceğinin de farkındadır. Yine bir gün Simon'un verdiği bir iş talimatı sonucu yolu Michael'la kesişen Franklin, işini bu çılgın herifin patronunu dövmesi sonucu kaybedince onun peşine takılır. İkilinin arasındaki arkadaşlık her ne kadar gergin başlasa da çok geçmeden bayağı sıkı fıkı olurlar. Michael, Franklin ile bir gün evine döndüğünde karısını tenis koçuyla kendisini aldatırken yakalayınca sinirden çıldırır ve adamı evi olduğunu düşündüğü yere kadar takip edip evini yıkar. Bilmediği şey ise burasının tenis koçunun değil, Los Santos'un en psikopat mafya babalarından biri olan Martin Madrazo'nun metresinin evi olduğudur. Martin Michael'ın evini basıp onu birazcık tartakladığında Michael yediği haltın farkına varır ve yıktığı evin parasını faiziyle ödemeyi çaresiz kabul eder. Tek problem o kadar parası olmamasıdır. Ve Michael'ın para kazanmak için bildiği sadece tek bir yol vardır. Artık oğlu gibi sevmeye başladığı Franklin'i de yanına alarak bir kez daha profesyonel soygunculuğa geri döner. Soygun her ne kadar başarılı gitse de Michael arkasında bıraktığı ve kimsenin anlamayacağını düşündüğü ufak bir ipucu yüzünden uyuyan canavarı uyandırır. Michael'ın ölümünden beri yas tutan ve resmen pisliğin içine gömülmüş olan Trevor, televizyonda soygunla ilgili habere denk gelince eski en iyi arkadaşının aslında ölü olmadığını fark eder. Zaten akli dengesi yerinde olmayan bu psikopatın iyice gözü döner ve dokuz yılın hesabını sormak için kamyonetine atladığı gibi Los Santos'a doğru yola çıkar. Tüm bunlar yetmezmiş gibi F B I'ın, özel bir ordunun, Çin mafyasının ve gangster çetelerinin de işin içine girmesiyle her şey tam bir kaosa dönüşecektir. Evet, işte senaryo bu. Hikayeyi özetlerken son söylediğim cümledeki bir kelime her şeyi özetlemeye yetiyor aslında. G T A beş senaryosu eşittir kaos.
Tüm o karakterler, şirketler, güvenlik güçleri derken kafam allak bullak olmuştu bazı noktalarda. Ama neyin ne olduğunu çözmem çok da uzun sürmedi. Çünkü G T A beşin hikaye kaosu doğru yazılmış bir kaos. Ve ben doğru yazılmış kaosa bayılırım. Söylediğim gibi G T A beşin hikayesinin oturması zaman alıyor. Oturduktan sonra da aşağı yukarı olacakları kestirebiliyorsunuz aslında. Ama karakterler hikayeyi taze tutabilmeyi başarıyor. Hem Michael hem Trevor oynarken aşırı zevk aldığım karakterler oldu. Franklin ise... Yani oldukça sıradan geldi. Michael amaçsızlıktan dağıtmış, sürekli psikoloğa giden ve kendisinden nefret eden bir aileyle birlikte yaşamasına rağmen yine de ailesi için gözünü kırpmayacak bir adam. Evet, dünyadaki en iyi baba olmadığı kesin. Ama o bir baba. Kazmalıklarıyla, siniriyle, çocuklarından ve karısından sürekli şikayet etmesiyle o tam bir aile babası. Ve siz de benim oynadığım oyunlardan babalık konseptini sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Trevor ise hayatındaki tek tutkusu ve yeteneği olan pilotluk akli dengesinin yerinde olmaması sebebiyle elinden alınınca bir suçluya dönüşmüş ki korkunç bir çocukluk geçirmiş Trevor için bunun çok da zor olduğunu sanmıyorum. Hatta hayatında ilk kez bu noktada suç işlememiştir, ona da eminim. Yani dengesizin teki sonuçta. Hani Vaas için abi herif çok iyi ya, deli böyle manyak bir şey diyordunuz ya. Trevor Vaas için o söylediğiniz ve kesinlikle hak etmediği lafların hepsini hak ediyor. Çünkü Vaas bana hep gerçekten deli olmak yerine rol yapıyormuş gibi geliyordu. Trevor ise harbiden deli. Bir hareketi bir hareketini tutmuyor. Bazen hiçbir şey görmeyen, gözünü kan bulamış bir katilken bir sonraki sahnede on yaşındaki bir çocuk gibi davranmaya başlayabiliyor. Oyun içerisinde Trevor'a geçtiğinizde onu sık sık farklı ve sapıkça şeyler yaparken bulabilirsiniz. Bir bakmışsınız milyon dolarları olsa bile çöpten yiyecek topluyor. Bir bakmışsınız şehrin ortasında kurt gibi oluyor. Bir bakmışsınız dağın başında üzerinde garip bir kadın elbisesiyle dolaşıyor. Trevor bu. Sağ solu belli olmaz. Kesin olan tek bir şey varsa karşı taraf ona yamuk yapmadığı sürece arkadaşlarına her zaman çok değer veren bir adam. Ve gelelim Franklin'e. Franklin bir... Hmm, zenci. Evet. O bir zenci. Hepsi bu. Irkçılık gibi olmasın ama harbiden Franklin diğer iki renkli karakterin yanında kişiliksiz gibi kalıyor resmen. Oldukça düz. Zenci İngilizce aksanında konuşan bir karakter sadece. Ve benim oynamayı en az seçtiğim karakter. Oyunda gereksiz olduğunu söylemiyorum. Michael ile Trevor kutupları arasında bir denge merkezine elbette ihtiyaç vardı ve iyi veya kötü bir karakterin daha olması gerekiyordu kesinlikle oyunda. Sadece Franklin diğer iki karakterin yanında çok yavan kalmış bana göre. Evet, senaryo ve karakterlerden bahsettik. Şimdi gelelim oynanışa. G T A'yı bilmiyorum gerçekten kaçınızı açıklamama gerek var ama madem inceleme yapıyoruz anlatayım. G T A bir Open World aksiyon oyunu.
Hmm. <laughs> Oğlum G T A'yı açıklamaya çalışmak çok saçma geliyor lan. İş yerimdeki oyunlarla hiç alakası olmayan insanlar bile G T A'yı biliyorsa ben kime neyi anlatıyorum ki? Normalde böyle bir incelemede yapılacak en doğru şey G T A beşi serinin diğer oyunlarıyla karşılaştırmak olurdu. Ama diğer oyunları hiçbir zaman tam oynamadığım için böyle bir şey de yapamıyorum. O yüzden sıfırdan alalım. G T A beş Open World bir aksiyon third person shooter oyunu. Third person kısımları oldukça sıradan ve zaten Rockstar'ın son yıllarda yaptığı tüm oyunlarda aynı motorda ufak değişikliklerle kullandığı için alışık olmadığımız bir şey değil. G T A dördü bilemeyeceğim ama ben Red Dead Redemption, L A Noire ve Max Payne üçü oynadığım için bayağı bir aşinaydım bu mekaniklere. Michael'ın görünüşü bana Max Payne'i aşırı hatırlattığı için arada G T A büyüklüğünde bir Max Payne oyunu oynuyormuşum hissine bile kapıldım. Ama elbette ki sadece T P S üzerine yoğunlaşan bir oyundaki mekaniklerin yanında oldukça basit kalıyor G T A beşin shooter mekanikleri. Hani doğal olarak yani eleştirmiyorum o konuda. Ama değinmek istediğim bir nokta var. Dikkat ediyorum Open World Rockstar oyunlarının hepsinde yakın dövüş mekaniği ve silahları oluyor. Ama oyun bunları kullanmamızı gerektirecek durumları o kadar nadir çıkarıyor ki karşımıza. Hani gereksiz olduğunu düşünüyorum çoğu zaman. Red Dead Redemption'da gerçekten yumruklarımızı konuşturmamız gereken sadece bir nokta vardı diye hatırlıyorum. L A Noire'da bu sayı biraz yükselmiş, yumruk yumruğa kavgaların sayısı artmış olsa da G T A beşte yine toplamda sadece iki saniyeye düşmüştü yumruk kavgası. Şimdi diyeceksiniz ki manyak mıdır nedir, takıldığı şeye bak. Seviyorum arkadaşlar yakın dövüşü. İki kişinin silahlara güvenmeden sadece yumruklarına güvenerek mücadele ettikleri savaşlara bayılıyorum tek kelimeyle. Ve daha fazla olmalarını istiyorum. Bakın Blue'ye. Aşırı kolay olsa da o son boss savaşı hiç fena değildi bence. Utan Rockstar, utan. Kendi oyunundan örnek al biraz. Evet. Rockstar'ı kendisiyle kıyaslayarak iyice işin içine ettikten sonra incelememize devam edelim. Dediğim gibi savaş mekaniklerinin herhangi özel bir yanı yok. Siper al, ateş et, öldür. Oldukça basit ve sıradan bir sistem. Konsollarda hedef alması bilgisayardaki kadar kolay olmadığından Rockstar oyunlarında genel olarak auto aim desteği oluyor. Ve bu auto aim denen şey size hiçbir şey bırakmıyor zaten. Hedef almak için bastığınız anda düşmanın üzerine kilitlendiği için ufak bir harekete rahatlıkla headshot atabiliyorsunuz. Max Payne üç oynarken bu özelliği kapatmıştım. Çünkü oyunun tamamı bundan ibaretti. O şekilde oynamanın hiçbir anlamı yok diye düşünmüştüm. Sanki oyun kendi kendine oynuyor gibiydi. Ama G T A beşte bunu yapmadım çünkü oyunun savaş kısımlarını gerçekten sıkıcı buldum. Uzatıp zorlaştırmak manasız gelmişti. Rockstar'da insanların G T A oyunlarını oynama sebebinin savaş değil gezinmek olduğunu biliyor elbette ki. O da o yöne yani yarattığı şehri ve özgürlük hissini geliştirmeye çevirmiş. Açık konuşmak gerekirse ben oyundan çok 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 daha büyük bir harita bekliyordum. Ya bilmiyorum, izlediğim fragmanlar bana daha büyük bir oyun vaat etmişti sanki. Aslında durum şu ki gerçekten de Rockstar'ın şu ana kadar yaptığı oyunlardaki en büyük harita bu. Ama içi boş. Kırlar, dağlar, ovalar falan iyi güzel de boş arazide gezmenin de o kadar eğlenceli olduğunu söyleyemeyeceğim. Red Dead Redemption'da da uzun ve boş araziler çoktu ama oyunun iki tane bahanesi vardı bunun için.
Bir, o oyun Vahşi Batı'da geçiyordu. Senaryo gereği henüz yapılanmamış ve tam olarak yerleşimin tamamlanmadığı bir Amerika'yı anlatması gerekiyordu. Bu konuda G T A'ya da lafım yok. Haritanın tamamı şehir olacak değil elbette. Ama iki, Red Dead Redemption'da o boş alanları gezmek için bir sebebimiz vardı. Çünkü avcılık önemli yan etkinliklerden biriydi. Çeşitli vahşi hayvanları bulabilmek için diyar diyar geziyorduk. Ayrıyeten bitki toplaması da cabası. G T A beşte avcılık muhabbeti varmış ama ve lakin sadece tek bir karakterle yapılabilen yan görev tadında bir şey olduğu için oyun ancak bittikten sonra fark edebildim. Kısaca G T A beş harita boş gibi hissettirdiği için beni keşfetmeye yönlendirmedi. Oyunun haritası ile ilgili umutlarımı kaybedip ana görevlere döndüğümde işin yönü bir anda değişti. Evet, Free Roam olarak bir halta yaramadığını düşündüğüm bu dev harita ana görevlerde o kadar güzel kullanılmıştı ki o boşluk hissini yok etti. Boş boş dolaşıp yapacak bir şeyler aramak yerine ana görevleri yapmak en mantıklısı bana göre. Aksiyon dozajı o kadar iyi ki neredeyse hiç sıkılmadım diyebilirim. Karakterleri zaten sevmiştim. Bu da görevleri yaparkenki gazımı oldukça yükseltmişti. Ki gerçekten çok güzel şeyler var. Örneğin Trevor ile hareket halindeki bir uçağa dalıp içerideki herkesi öldürüp uçağı ele geçirdikten sonra paraşütle atlayıp uçağın çakılışını izlemek gibi. Huh. Acayip gaz bir görevdi yani. Tabii ki asıl şovu çalan görevler büyük soygunlar. Soygun görevleri nedendir bilmez gerçekten diğerlerinden daha gaz gibi duruyor. Hayır, harbiden öyle değiller. Yani pek çoğu değil. Ama insan bir kapılıp gidiyor böyle. Soygun görevlerinden toplamda altı tane var ve çok da tek düze hissettirmemeleri için Rockstar'daki sevgili abilerimiz onları biraz şekillendirilebilir yapmış. Her büyük soygunu yapmadan önce oyun bize iki seçenek sunuyor. Bunlardan biri genelde gürültülü, diğeri ise işi sessiz halletme üzerine oluyor. Aynı zamanda yaptığımız seçime göre soygunda ihtiyacımız olacak ekip üyelerini de kendimiz seçiyoruz. Daha yetenekli ekip üyeleri onlara daha fazla para ödememiz anlamına geliyor. İlk birkaç soygunu hep en yetenekli olanları seçtim. Sonra baktım ki bütün işi ben yapıyorum. Neden bu kadar çok para ödeyeyim ki diyerek daha az yetenekli olanları seçtim ve durmaksızın hata yapan geri zekalılar sayesinde dünyanın parasını kaybettim. O zaman anladım aradaki farkı. Ufak bir miktardan kaçayım derken çok daha fazlasını kaybediyordum. O yüzden benden size tavsiye. Kaliteli adamlar alın ekibinize. Şekliniz kaliteniz olsun. Damlaya damlaya göl olmaz. Ak akçe kara gün içindir demeyin. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmayın. Oyunun görev konusunda kendi içinde çeşitli olduğunu söyleyebiliriz. Biraz önce Trevor'ın insanı aksiyon manyağı yapan görevinden bahsettim zaten. Onun dışında neler var neler. Özellikle karakterler kafayı buldukları zaman işler çok eğlenceli hale geliyor. Michael'ın uzaylılar tarafından kaçırıldığını ve sonra da çıplak bir biçimde şehre geri atıldığını görmesi veya Trevor'ın palyaçolarla savaşması falan oldukça geyik şeyler. Zaten bu geyik hava oyunun tamamına hakim. Bazı arkadaşlardan duyduğum üzere, ne kadar doğru bilmiyorum, G T A dört fanlar arasında çok da sevilen bir oyun değilmiş çünkü gereğinden fazla ciddiymiş falan filan. G T A beşte kimsenin o konuda şikayet edeceğini sanmıyorum. Bir Saints Row seviyesinde olmasa da absürtlük konusunda hiç fena değil oyun.
Open World oyunları oynarken genelde beni ana oyundan koparan ve bir süreliğine başka şeylerle uğraşmama sebep olan bazı etkenler vardır. G T A beşte bu araba modifiyesi oldu. Normalde arabalardan o kadar haz eden bir tip değilim. Hatta araba yarışlarından falan elimden geldiğince uzak dururum. Sanırım şu ana kadar kendi isteğimle oynadığım tek araba yarışı iki bin beş yapımı olan Most Wanted'idi. iki bin on iki değil bakın, iki bin beş. Ve yanlış hatırlamıyorsam onda da modifiye ekranında uzun dakikalar geçirdim. G T A beşte de aynı şekilde gözüme takılan tüm arabaları alıp modifiye etme derdine girişmiştim bir ara. Ve bunu yaparken gerçekten zevk aldım. Oyunu kapattığım anda arabalara karşı olan tüm ilgimi kaybediyordum ama. Anlaşılan benim araba sevgim sadece oyunlarla sınırlı. G T A beşte kafamı attıran mevzulardan biriydi bu arabalar aynı zamanda. Belki yarım saat uğraşıp bir arabayı modifiye edip binlerce dolar saçtıktan sonra arabanızı sürmeye korkuyorsunuz resmen. Çünkü arabalar kalıcı değil. Her karakterin kendine özel bir arabası var. Onlar haricindekiler sadece şöyle bir çıkıp gezmek için kullanabileceğiniz şeyler. Diyelim ki gözünüz gibi baktığınız arabanızı aldınız ve bir görevde kullanmak istediniz. Görevin ne olduğunu bilmeden başladınız ve oyun bir anda göreve devam etmeniz için başka bir arabaya binmenizi emretti. Kendi arabanıza elveda diyebilirsiniz. Çünkü onu geri götürüp garajınıza koymadığınız sürece direkt olarak kaybolacaktır. Şanslıysanız arabanız çekilmiş olur ve gidip polislerden parasını ödeyip alırsınız. Ama bu da her zaman işleyen bir durum değil. Arabanızı almaya gittiğinizde polis size kim bilir ta ne zaman kullanıp bıraktığınız sıfır modifikasyonlu kıytırık bir arabayı verebiliyor. Birazcık rastgele yani. Veya ben çözemedim olayı, onu da bilmiyorum. Keşke bu arabaları aynı default arabanız gibi sabitlemenin bir yolu olsaydı. Örneğin Sleeping Dogs'ta satın aldığınız bütün arabalar direkt olarak garajınıza gönderiliyordu. Arabayı ne yaparsanız yapın, şehrin herhangi bir yerindeki bir garajdan tekrardan sapasağlam temin edebiliyordunuz. Ama G T A beşte böyle bir sistem olmadığı için zavallı arabanız sadece bir iki deneme sürüşüne çıkarıldıktan sonra garajınızda eskimeye bırakılıyor. Ha bir de ara ara yaşanan saçma sapan bug'lar var. Belki yeni patchlerle çözülmüştür bu ama bir arabayı modifiye ettikten sonra oyunu kapatıp tekrar açtığınızda bazen bütün modifiyesi silinip ilk haline geri dönmüş falan oluyor. Ben bunu sadece bir kez yaşadım ama garibim Rüçhan'a üst üste üç dört kez oldu ve çocuk oyundan soğuyordu resmen. Açık konuşmak gerekirse yan görevlere çok fazla bulaşmadım. Birkaç tanesini yapmayı denedim ama aşırı sıkıldım. Çekici kullanıp arabaları çekmek, yok efendim paparazilik falan. Pek zevk vermedi. Bunlar haricinde aslında ilginç konseptlere sahip yan görevler yok değil. Örneğin Leonora Johnson adında öldürülmüş bir kadının katilini bulmak veya şehrin dört bir yanı dağıtılmış uzay gemisi parçalarını toplayarak tekrar bir araya getirmek. Tek problem ilginç başlayan bu görevlerin uygulamaya gelince tam bir eziyet olması. Şehrin bilmem neresine saklanmış elli tane parçayı bulmak. Saatler süren ve gerçekten uğraştığınıza değmeyecek sonuçları olan görevler bunlar. elli lan, elli elli. on yirmi tane falan olsa neyse, elli. Ay.
Yalnız G T A beş bana daha önce hiç bu tarz bir oyunda görmediğim bir şey gösterdi. Toslama. Evet. Toslayabiliyoruz. Ve bu harika. Oyunu pek çok anlamda daha eğlenceli kıldığını söylemek mümkün. Bir sürü gerizekalı glitch oluşmasına sebep olabiliyor mesela. Ha bu arada glitch demişken şu anki patchlerle falan düzeltilmiştir belki ama evet, kendimi tekrar ettim. Ee, ilk çıktığında oyun ağzına kadar glitch doluydu. Michael'ın evine ilk kez girdiğimde bütün karakterleri bir şeylerin üzerinde bulmuştum. Hizmetçi tezgahın üzerinde, kızı ile oğlu kanepenin üzerinde ayakta duruyordu. Maalesef elimde bununla ilgili bir görüntü yok. Çünkü oyunu oynamak için oynuyordum, kaydetmek için değil. Yine Michael ile alakalı bir diğer glitch de eve girdiğimde tanımadığım bir sürü insanla dolu olduğu ve karısının klonlandığıydı. Bununla ilgili görüntüm var ama ani bir şey olduğu için capture cihazıyla değil kendi kameram ile çekmiştim direkt. Şimdilik aklıma gelen ve en çok güldürenler bunlar oldu. Ama daha ilginç bir sürü şeye tanıklık ettim. Şehirdeki N P C'lerin hepsinin bir anda çöpçüye dönüşmesi mi dersiniz? Yoksa bütün arabaların itfaiye arabası olması mı? Maalesef hiçbiriyle ilgili kaydım yok. Oyun oynarken kaydetmediğim için gerçekten pişman oldum doğrusu. Oyun görsellik açısından da oldukça tatmin edici. Open World bir oyun için oldukça başarılı grafiklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Açık konuşmak gerekirse L A Noire'daki devrim niteliğindeki o surat ve mimik grafiklerini görünce Rockstar'ın bundan sonraki bütün oyunlarında bunu kullanacağını düşünmüştüm ama görünüşe göre yanılmışım. O sadece L A Noire'a özelmiş. Evet, G T A beşte öyle bir mekaniğe ihtiyaç yok zaten ama yani olsa da fena olmazdı şimdi. Bahsetmediğim ne kaldı? Hmm. Ha işte tenis, golf, yoga falan filan. Bu tarz etkinlikler de var ama en fazla on beş yirmi dakika içerisinde tekrar oynamak istemeyecek kadar baydı beni. Sporla aranız iyi değilse başka etkinlikler de var. Sinemaya, içmeye veya striptiz kulübüne de gidebilirsiniz. Üstelik tek başınıza da yapmak zorunda değilsiniz. Üç karakterden ikisini buluşturup yapabilirsiniz bunu. Hem bu sayede bu karakterler arasında geçen ve normalde duyamayacağınız bir sürü ilginç diyaloğa da tanık oluyorsunuz. İçmeye gitme muhabbetinin çok da özel bir yanı yok. Striptiz kulübü ise malumunuz ne işe yaradığı ortada. Ama sinema bu etkinlikler arasındaki en ilginci. Adamlar sinema için cidden aşağı yukarı on dakikalık filmler hazırlamışlar. Açık konuşayım, hiçbirini baştan sona izleyecek kadar sabredemedim. Ama emeği takdir ettim. Aynı şey televizyon için de geçerli. Orada da dakikalarca süren animasyonları izleyebiliyorsunuz. Ama fark ettiğim kadarıyla televizyonda sadece iki kanal var. Biri animasyon, diğeri ise sürekli reklam ve şu Fame or Shame adlı programı yayınlıyor. Son olarak borsadan bahsederek konuyu kapatayım. Evet, oyunun içinde borsa var. İnanın anlatmayı çok isterdim ama borsadan hiç anlamam. Neye nasıl yatırım yapılmalı vesaire hiç bilmiyorum. Ne gerçek hayatta ne oyunda. İnternette bu konuda bayağı bilgi var. Ben denemedim ama anlaşılan doğru yatırımlarla çok ciddi paralar elde edilebiliyormuş oyunda. Buraya kadar anlattığım şeyler için lan dingil, hepsini sanki yeni görmüş gibi anlattın ama bunlar önceki oyunlarda da vardı diyebilirsiniz. Doğrudur. Dediğim gibi hiçbir zaman detaylı oynama zahmetine girmedim diğer oyunları. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim pek çok insanın asıl merak ettiği şeye. G T A Online.
İnsanlarla birlikte özgürlüğün tadını çıkarabileceğiniz bu dev oyun. Tüm olasılıklar, yapılabilecek şeyler, aman Allah'ım kim bilir ne kadar eğlencelidir değil mi?
Hayır.
G T A Online'da yapabileceğiniz şeyler oldukça sınırlı. Tek başınıza oynuyorsanız kesinlikle çok sıkıcı öncelikle. Ama zaten online bir oyunu niye kendi başınıza oynuyorsanız ki? Neyse, ben problemleri anlatmaya başlayayım tek tek. Karakter yaratma ekranı. Karakterinizin görünüşüyle istediğiniz gibi oynamak yerine büyük anneniz, büyük babanız ve annenizle babanızın görünüşünü seçerek kendi görünüşünüzü oluşturmak. Neden? Neden bu kadar karışık olmak zorunda ki? Normal oyunlar gibi çene yapısı, surat yapısı, göz rengi gibi özellikleri ayrı ayrı kategorilerde niye seçemiyoruz? Niye yani? Ne gerek var şuna? İşin içinden çıkmaya çalışırken o kadar sıkıldım ki en sonunda hiç takmadan saçma sapan bir karakter tipi yaratıp girdim oyuna. Ve öylece baka kaldım. Yapacak şey sayısı o kadar azdı ki birbirinin tamamen aynısı olan dükkan soygunları yaptım. Yarışlara falan girdim. Baktım zevk alamıyorum, ana görevleri yapayım dedim. Belli ki yanında bir arkadaş olmadan ana görevler harici her şey sıkıcıydı çünkü. Nitekim bir arkadaşımla oynadığımda da o görevler haricinde yapacak pek bir aktivite bulamadık. Şehirde boş boş dolandık. Diğer oyunculara çatıp oyunlarını bozduk falan filan, hepsi o. İtiraf edeyim, bu şekilde oynayınca eğleniyor insan gerçekten. Ama yine de beklediğimiz şey bu değildi. Online modun hala gelişme aşamasında olduğu ve birkaç aya gerçekten ağzına kadar dolu bir oyun olacağı söyleniyor. O yüzden çok da acımasız davranmak istemiyorum ve değerlendirmemi sadece single player'ın üzerinden yapıyorum. Evet, gelelim sonuca. G T A beş eğlenceli ve kendi içinde çeşitli görevleriyle, harika karakterleriyle ve aynı zamanda uzun oynanış süresiyle oldukça doyurucu bir oyun. Bahsedilecek o kadar çok şey var ki eminim bu incelemede onlarcasını atlamışımdır. Ama evet, G T A beş güzel bir oyun. Muhtemelen, e, iki bin on üçün sonlarına doğru bir yıl değerlendirmesi yaptığımda yılın en iyi oyunu bu çıkacak gibi geliyor şu anda. Ama önce sonbaharın diğer oyunlarına da bir bakalım.